Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Kısa bir video ile karşınızdayız. Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan son dakika olarak duyuruyor. Ermenistan Türkiye ile diplomatik ilişkiler kurmaya ve sınırlarını açmaya hazır olduğunu duyurdu. Önümüzdeki günlerde Ermenistan-Türkiye sınır kapılarının açılmasını bekliyoruz. Ukrayna'daki son duruma bakalım. Kiev yakınlarındaki Buça'da konvoyun bölgede ilerlediği belirtiliyor. Çok sayıda hava savunma birimini içeren konvoy bölgede sevkiyat yaparken tam olarak konumunu görmektesiniz. Yine birkaç Rus donanması gemisinin Odessa yakınlarında Ukrayna kıyılarına yaklaştığı belirtilmiş. Dün de bununla ilgili haberi servis etmiş. Odessa'dan uzaklaştığını, Kırım'a geri döndüğünü söylemiştik. Bugün Ruslar tekrardan Odessa'ya gidiyor. ABD Hava Kuvvetleri'ne ait Global Hawk insansız hava aracı da bölgede uçuş gerçekleştiriyor. Yine dostlar, Rus donanmasının Odessa bölgesine ilerlediğini gösteren uydu görüntülerini görmektesiniz. Ruslar yaklaşık olarak baktığımızda 5, 4 tane de sağda 9, toplam 14 gemiyle bölgeye ilerliyor. Yine Rus tedarik konvoyları günlük olarak Herson Oblastı'ndan geçiyor. Bugün Herson Oblastı Rusya tarafından işgal edilmişti. Herson Oblastı'nda düşen Ukrayna'ya ait savaş uçağını da görmektesiniz. Bugün Türk dünyasında ikinci baba oğul devri yaşanıyor. Azerbaycan'dan sonra Türkmenistan'da da iktidar babadan oğula geçti. Katılımın %97 olduğu yalandan seçimler kapsamında Türkmenistan eski Cumhurbaşkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un oğlu Serdar Berdimuhamedov oyların çoğunu alarak %72 olduğu belirtiliyor. Devlet başkanı seçildi. Ukrayna ordusunun Kharkiv yakınlarında Rus uçağını az önce düşürdüğü belirtilirken Rusya Savunma Bakanlığı da Ukrayna'ya ait imha edilen uçak savar füze sistemlerinden görüntüleri yayınlıyor. Görüntüler Rusya Savunma Bakanlığı resmi sosyal medya hesabı üzerinde servis edilirken Rus Hava Kuvvetleri'ne ait Tupolev Tu-204 uçağının Grozny, Çeçenya'dan havalandığını da görmekteyiz. Suriye'ye gidiyoruz dostlar. Suriye'nin İdlib ili ve Türkiye'nin teröristlerden temizlediği Fırat Kalkanı Harekatı ve Barış Pınarı Harekatı bölgesinde iç savaşın 12. yılına girmesi nedeniyle gösteriler düzenleniyor. İdlib ili ile Bab, Azez, Tel Abyad ilçelerinde Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde halkın toplandığı katil Esed rejimi hesap vermeli, rejimin düşmesini istiyoruz, özgürlük talebimiz hala devam ediyor sloganlarının atıldığını görmektesiniz.
راية أحرار سوريا، راية أحرار سوريا، راية إدلب، كل من اجتمع بإدلب، كل من تحب.